Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi dersler. Nükleik asitler videosuyla devam ediyoruz. 12. sınıf videolarını çekiyoruz şu anda da arkadaşlar. Nükleik asitleri bildiğimiz gibi arkadaşlar içerisinde DNA ve RNA, ATP gibi nükleotit yapılı organik bileşiklerden bahsedeceğiz. Bunların yapı taşına nükleik asit deniliyor ve nükleotit deniliyor ve bu DNA ile RNA'ya genel olarak da nükleik asit deniliyor. Tabii biz ifade ederken RNA, RNA diyoruz fakat bu RNA'nın 3 tane çeşidi var. Bunu biraz daha ilerleyen zamanlarda göreceğiz. İlk önce yapı birimi olan nükleotiti göreceğiz. Yapısında neler olduğuna bakacağız. Daha sonra bunun haricinde bazı bileşikleri birleştireceğiz artık. Karbon, hidrojen, oksijen. Bu zaten organik bileşiklerin yapısında bulunuyor bunlar. Azot ve fosfor ise bazılarında var diyorduk ve bunlar da bu beşi de var arkadaşlar. Karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor hepsi birlikte olmak zorunda. Bir nükleotitin yapısında 3 tane yapı olmalı. Azotlu organik bazımız, pentoz şekerimiz ve fosforik asit dediğimiz fosfatımız olmalı arkadaşlar. Fosfatımız inorganik, azotlu organik bazla pentozumuz da organik. Bunlar sentezleniyor. Şimdi azotlu organik bazlarımız pürinler ve pirimidinler olarak ikiye ayrılıyor. Pürinlerin molekül yapısı çift halkalı. Gördüğünüz gibi zaten şöyle iki tane halka yapısı görülmekte. Guaninde de böyle. Molekül yapısı tek halkalı olanlar ise timin, sitozin ve urasil olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Pirimidin olanlar arkadaşlar UTC dediğimiz işte şifrelediğimiz, bunu hatırlarsınız. Ulu Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. İşte dinine bağlı falan. Hani böyle bir şey yapmıştık. Şifre yapmıştık aramızda. Pürinlere de Allah'ın gavurları diyorduk. Hem esprili olsun hem de hızlı hatırlatsın diye. AG, adenin ve guanin pürin. Pirimidin ise urasil, timin ve sitozin. Tabii ki sitozini ben burada C ile gösterdim. S ile de gösterebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bunu zaten biliyorsunuzdur. Devamına baktığımız zaman arkadaşlar DNA'da adenin, guanin, sitozin, timin varken RNA'da adenin, guanin, sitozin, urasil var. Fark ettiyseniz sadece timin yerine urasil var. Bakın bu cümleyi unutmayın. Adenine karşılık gelen timindir değil mi? İşte bu DNA'dadır. Eğer adenine karşılık RNA'dan bahsediyorsam urasil denk gelir arkadaşlar karşısına. Yani timinlerin yerine urasil gelir. RNA'dan mı bahsediyorum, DNA'dan mı, burası önemli. Bu arada pürinlerle pirimidinler birbiriyle eşleşiyor. Bunu da lütfen unutmayın diyoruz arkadaşlar. Pentoz şekerimize baktığımız zaman 5 karbonlu, zaten penta 5 demektir arkadaşlar. Ya ribozdur ya da deoksiribozdur.
Deoksiriboz sadece DNA'nın yapısında var ve DNA'ya da ismini veren aslında bu şeker. Riboz ise hem RNA hem ATP'nin yapısında bulunabiliyor arkadaşlar. Peki neden adı deoksiriboz diye sorarsanız D eki oksi dediğim zaman oksijenin, ribozdaki oksijenin arkadaşlar bir tane eksik olduğunu görebilirsiniz. Deoksiriboz dediğimiz olay tam da bu. Peki başka ne var? Fosforik asit var. Diğer adı da fosfat var. H3PO4. Bu bir inorganik yapı, inorganik madde. Dolayısıyla sentezlenemez. Sentezlenemiyorsa dışarıdan hazır olarak alınması gerekiyor. Ne yaptık biz şimdi? Bir nükleotitin yapı birimlerini tek tek inceledik arkadaşlar. Şimdi bu nükleotiti sentezleyeceğiz. İlk yapacağımız şey bazlarla, yani bir tane baz seçiyorsun. Adenin, guanin, sitozin, timin, urasil sentezlediğine göre değişir. DNA'da timini alırsın, RNA'da urasili alırsın. Pentoz şekerle birleştiriyorsun. Bağladığın bağımızın adı glikozit bağı. Yani bu polisakkaritlerdeki yapı. Nükleozit adını alıyor burası. Nükleozite sen bir de ester bağıyla fosfat bağlarsan o zaman nükleotit elde edersin arkadaşlar. Eğer ki deoksiriboz şekeri taşıyorsa nükleotitimiz deoksiribonükleotit. Eğer riboz şekeri taşıyorsa ribonükleotit. Bakın aynı zamanda adını da yine buradan alıyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de fosfodiester bağlarıyla nükleik asitleri oluşturacağız. Yani nükleotitleri birbirine bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi burada mor renkle çizdiğim yapı bir tane nükleotit, bir tane nükleotit. İkinci çizdiğim yapı ise ikinci bir nükleotit. Dolayısıyla birinci nükleotit ile ikinci nükleotitin şeker fosfat arasında bağlar oluyor arkadaşlar. Sağ tarafta bir DNA molekülü görüyoruz. Nereden anladım hocam DNA olduğunu derseniz 1. Burada bir timin var. 2. Adeninlerle timinler, guaninlerle sitozinler, bunlar ne yapmış? Karşılıklı bazlar eşlenmiş. Yani bir çift zincirli halka söz konusu. Bu da DNA'nın özellikleri olarak karşıma çıkmakta. Eğer ben bir tane RNA sentezliyorsam tek zincirli olduğu için n tane toplamda baz varsa n-1 mol su çıkar. DNA'nın tek zinciri için de bu mantık böyle. Ancak çift zincirli bir DNA'dan bahsediyorsam o zaman n-2 mol su çıkacak diyorum arkadaşlar. DNA'ya bir bakalım. Şimdi deoksiribonükleik asit arkadaşlar. Buradaki harfleri baş harfleri olarak alıyoruz. DNA olarak karşımıza çıkıyor.
Sarmal şekilde, yani bazen kaynaklarda helix yapısı gelebilir karşınıza, bocalamayın. Çift zincirli bir yapı. İki zincir arasında hidrojen bağları var. Bu pürinlerle pirimidinler dediğimiz adenin, guanin, sitozin, timin, bunların eşleşmesinden meydana gelen bir hidrojen bağları var arkadaşlar. Kendini eşleyebiliyor, yani kopyalayabiliyor. Yani DNA replikasyonu dediğimiz DNA kopyalanması yapılabiliyor. Deoksiriboz şekeri taşır ve timin taşır arkadaşlar diğer bazılara farklı olarak. Bunu lütfen unutmayın. Timin ve urasil hatası affedilmez. DNA'nın görevi genel olarak hücreyi yönetecek. Kalıtsal karakterler, bilgiler, yapılacak işlemler, hücreyi yönetecek her şey bunun içerisinde arkadaşlar. Protein sentezine şifre veriyor. Buna göre RNA'lardan mRNA'yı sentezliyor. Hücre bölünmesini kontrol ediliyor arkadaşlar. İşte mayoz, mitoz bunları kontrol ediyor. DNA'nın genel olarak görevleri bu şekilde. Çekirdeğin içerisinde zaten ökaryotlarda, prokaryotlarda serbest halde. DNA ve histon proteinlerinin birlikte bağlı olduğu yapıya nükleozom deniliyor arkadaşlar. Çok sayıda nükleozom da bir araya geldiği zaman da kromozom meydana gelir. Bakın bu şekil çok güzel özetliyor. Burada top şeklinde gördüğünüz arkadaşlar histon proteinleri. Histon proteinleri nerede bulunurdu arkadaşlar? Ya arkebakterilerde, bir de ökaryotların tamamında, yani protistalarda, mantarlarda, bitkilerde ve hayvanlarda bu 4 alemi barındırıyor. Buradan tabii ki 4 tane alem gelecek. Burada zaten bu bir tane alem. Ama şunu da bil, arkebakteri bir prokaryot. Yani kısacası 6 tane alemimiz var. Burada hangisini yazmadık? Bakterileri yazmadık. Prokaryotlardan bir tek bakteriler alemi yok arkadaşlar. Dedikten sonra da burayı geçelim. DNA'nın şimdi özelliklerine bir kere daha bakalım. Bakın adeninlerle timinler, guaninlerle sitozinler eşleşiyor. Adenin timin arasında ikili hidrojen bağı, diğerinde ise üçlü hidrojen bağı var arkadaşlar. Bu yapılarla ilgili mesela şu tabloda gördüğünüz şeyler matematiksel bir mantık aslında. Adenin, guanin, sitozin, timin toplamlar birbirlerine eşit. Zaten adenin mesela diyelim ki 300 tane adenin var. O zaman 300 tane de timin olacak. 200 tane guanin mi var? O zaman 200 tane de sitozin olacak. Topladığın zaman 500'e 500. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. Pürinlerin toplamı pirimidinlerin toplamına eşit olacak. Peki adeninle guanin toplamı dediğim zaman bakalım hemen buradan adenin guanin topladığım zaman 500. Sitozin timin yine o da 500. İstediğin sayıyı yaz, yine 1 çıkacak. Eğer buraya bu şekilde yazar tamamına bölersen 2 katı olduğu için 1 bölü 2 olacak.
Diğer ifadede ise yani ben adenin, timin, guanin, sitozin dersem her tür için farklı bir sabit sayı çıkar. Çünkü bir türün geninde kaç tane timin var, kaç adenin var, kaç guanin, sitozin var, bu yoğunluğu bilmemizin imkanı yok. Her canlı türü için farklılık var. Bütün genetik analizini yapabilmelisin. Bu da önemliydi. DNA'nın sağlamlığı o zaman neyle alakalı? Hocam ne kadar fazla hidrojen bağı varsa o kadar sağlam. O zaman mantıken şunu diyebilir misin? Ne kadar eğer guanin sitozin varsa, yani hidrojenlerin üçlü hidrojen bağı varsa bu durumda daha sağlamdır denir. Evet. O zaman diyorum ki ben eğer böyle şunu arkadaşlar düzelteyim. Şöyle yapalım. Guanin artı sitozin bölü adenin artı timin. Böyle bir oran yaparsam bu oranın birden büyük olması durumunda sağlamdır derim. Mesela bunun pay paydayı çevirirsen de birden küçük olması durumunu baz alırsın. O da unutmamanız gereken bir özellik. RNA'lara baktığımız zaman genel olarak işte diyorum ki tek zincirlidir. Tabii tek zincirden maksat DNA gibi değil, onu demek istiyoruz. Riboz şekeri taşır. Urasil var diğer bazılara ek olarak. Kendini eşleme gibi bir özelliği yok. DNA tarafından sentezleniyor. 3 tane özellik, 3 tane çeşidi var arkadaşlar. RNA'lar kendini eşleyemez. Bu nedenle bütün RNA çeşitleri DNA üzerinde yer alan anlamlı şifreler tarafından sentezleniyor ve bu şekilde ne yapılıyor? Karşımıza çıkartılıyor. Birincisi mesajcı RNA, mesajı iletiyor arkadaşlar. Anlamlı zincir, şifre veren zincire deniliyor. Ve adenin karşısına timin gelmez, urasil gelir. Çünkü sen RNA sentezliyorsun. Messenger RNA ya da mesajcı RNA, mRNA diye adlandırılıyor. Hidrojen bağı tabii ki bunda yok arkadaşlar. Taşıyıcı RNA'ya baktığımız zaman da burada da amino asitleri taşıyor. O yüzden adı transfer RNA'sına ya da taşıyıcı RNA olarak karşımıza çıkıyor. Yonca şeklinde arkadaşlar ve hidrojen bağları taşıyabiliyor. Şöyle bir yapısı var. Ve bir bacağı biraz daha aşağıda. Şuralarda hidrojen bağları olabiliyor. Çünkü şeyler birbirlerine denk geliyor. Zincirler birbirlerine yakın durunca hemen bazılar arasında bir bağlantı yapılıyor. Bir diğeri de arkadaşlar ribozomal RNA, yani ribozomun yapısında olan RNA. Bunda da tabii ki ribozom ökaryotlarda çok fazla olduğundan dolayı hücrelerde de çok fazla bulunabiliyor. %80 oranında da bu. Zaten şöyle yapacaksınız.
Şifreler hep aklımızda kalsın diye ritim kelimesini düşünün. Ritim, müzik ritmi gibi. Bunu büyüktür yapacaksın. Sesli harfleri görmeyeceksin. Ribozomal RNA bol bulunma ihtimali göre ribozomal RNA burada %80 gördüğünüz gibi. Sonra taşıyıcı RNA, burada taşıyıcı RNA %15. Daha sonra da mesajcı RNA, mesajcı RNA da %5 oranında bulunabiliyor arkadaşlar. Bunu da değişiyorum. Evet, bu özelliğe baktığımız zaman bu da aynı şekilde çekirdekte üretilip sitoplazmaya geçen işte ribozomal RNA, taşıyıcı RNA yine. Bunların hepsi çekirdekçikte üretiliyor. Çekirdeğin içinde çekirdekçik denen bir ufak bir yer vardı. Orada üretiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekilleri de bu şekilde. Burada yine ne görüyorsunuz? DNA'nın ikili hali ve RNA'yı görüyorsunuz. Sol taraftakiler RNA'ya gelebilecek bazlar, sağ taraftakiler de DNA'ya gelebilecek bazlar ve DNA'nın bakın nasıl baz çiftlerinin eşleştiğini görün. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Burada da bir protein sentez mekanizmasını kabaca görüyoruz aslında. mRNA'ya baktığımız zaman böyle kamçı gibi gelen yapı. Bu DNA tarafından sentezlenmiş bir zincir. Üzerinde bazlar var. Bakın böyle üçlü üçlü yerler kod. Üçlü üçlü böyle yapılar arkadaşlar tek tek okunur. Buradaki tRNA'larda normalde tRNA'nın yapısı şurada gördüğün gibi. Buradaki amino asit dediğimiz top gibi yapıları alır getirir şifreye göre, kodlara göre, kodonlara göre, antikodonlara göre bir uyum mekanizması var arkadaşlar ve yeni bir protein sentezlenir. Bu sentezlenen proteinde ne olacağını tabii ki yine kim karar verir? DNA karar verir arkadaşlar. <coughs> Evet, hücredeki genetik materyalin izolasyonu, buna bir bakalım arkadaşlar. Aslında ben bir dersin gelişimine bir bakayım. Ne kadar kaldı? <coughs> Evet, şurayı da anlatayım arkadaşlar. Şimdi hücredeki genetik materyalin organizasyonu nasıl olur? Buna bakacağız. Hücrelerde DNA kromozomlarda bulunuyor ve kromozomlar histon proteinleri ve DNA tarafından DNA'dan meydana geliyor. Kromozomlar en belirgin nerede gözlemleniyordu? Metafaz evresinde gözlemleniyordu. Gördüğünüz gibi bakın kromozom, kromatin iplik, nükleozomlar ve DNA'lar arkadaşlar. Bu şekilde histon proteinlerine sarılmış yapılar. Sağ taraftaki resimde de yine çok güzel bir şekilde gözlemlenmekte. Histon proteinleri böyle boncuk boncuk yapılar. Arkebakteriler, ökaryotların tamamında var diyorduk. Burada DNA'nın nasıl buralara sarılıp iplik haline geldiğini görün arkadaşlar. Bu arada kromatin iplik DNA'nın 1000 kat yoğunlaştırılmış hali olarak karşımıza çıkmakta.
diyebiliriz. Kromozom tabi daha da yoğun bir hal. Şimdi prokaryotlarla ökaryotlar arasında da bazı farklılıklar var. Kromozom farkı var arkadaşlar. Prokaryot yapısına baktığımız zaman kromozom halkasal bir şekilde. Kimler bunlar? Bunu da yazalım arkadaşlar. Bunlar arkebakteriler ya da bakteriler alemi olarak iki tane alemimiz var. Ökaryotlarda ise bitkiler, hayvanlar, mantarlar ve protista alemi olarak karşımıza çıkan 4 orada 2 orada toplamda 6 tane alem var. Prokaryotlar ve ökaryotlar. Baktığımız zaman ökaryot hücre tipi kromozom, çekirdek falan böyle ipliksi bir formda. Bu taraftaki ise arkadaşlar halkasal bir formda. Yine DNA'nın nasıl olduğunu görün. Sağ tarafta histon proteinleri var. Sakın burada şey demeyin. Burada yok mu? Arkadaşlar şöyle diyeyim size. Arkebakterilerinki halkasal bir DNA, ancak halkasal olsa da bunda yine histon proteini var. Tamam mı? Bunda muhakkak var ama yapı itibariyle prokaryot. Böyle bir yapısı söz konusu arkadaşlar. Burayı da siliyorum. Evet. DNA'da belli bir özelliği ifade eden, belli proteinleri kodlayan, bir karakterin ortaya çıkmasını sağlayan anlamlı yapılar, anlamlı şifrelere gen deniliyor arkadaşlar. Genler nükleotitlerden meydana gelmiş ve kendini eşleyebiliyor. Yani DNA replikasyon yapabiliyor. Bu şekilde tüm hücresel işlemler yerine getiriliyor. İstersen protein sentezlersin, proteini enzim yaparsın, enzimi sindirim enzim yaparsın, RNA sentezlersin. Bunların hepsi yine DNA'nın isteğiyle oluyor. Genler değişikliğe uğrayabilirler arkadaşlar. Bu bir mutasyon olarak karşımıza çıkar. Ancak mutasyon hepsi kötü değil. Faydalı mutasyonlar var, zararlı mutasyonlar var. Genler birkaç bin nükleotitten oluşabildiği gibi milyonlarcasından da oluşabilir. Arkadaşlar santral dogma denilen bir mekanizmayı anlatacağız. Bu protein sentezinin mekanizması olacak. Oldukça önemli bir mekanizma. Orayı biraz daha bir sonraki dersimizde sindire sindire böyle rahat rahat işlememizi istiyorum. Böylesi daha mantıklı olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.